Ben hemen yan odada olacağım. Herhangi bir şeye ihtiyacınız olduğunda arayabilirsiniz. İyice bir dinlenin. Akşam isterseniz bir şehir turu yaparız. Hoşça kalın.
Ali. Bak. Bak. Bak.
Hayrola Cemşire?
Ahmet, Kemal nerede? Onu bulmam lazım.
Ne yapacaksın Kemal'e?
Hayat memat meselesi. Onu mutlaka görmem lazım.
Nereye gidiyorsun Ramazan?
Nereye mi gidiyorum? Kaç defa söyleyeceğim Pakize? Dükkanı açacağım. Hadi Hafiz sen de kalk. İşbaşı yapacağız.
Tövbe. Ben bir daha girmem o uğursuz yere.
Ya bak beni delilendireceksin yemin ediyorum ha. Ya zaten gittim tek başıma bütün dükkanı toparladım, düzenledim. Canım çıktı. Bir de bana oradan konuşuyorsun ya. Biz ortak değil miyiz kardeşim? Gene mi yalnız bırakıyorsun beni sen?
Yok. Yemin etmişim, tövbe etmişim. Ben oraya bir daha adımımı atmam Ramazan. Hiç kusura bakma.
Bak kabak da istemiyor. Hadi gel vazgeç şu işten. Hem o İbrahim Aysı var ya, oraya açık kaldıkça hayatta ayağını kesmez oradan.
Ya yok, kesecek diyorum ya. Söz veriyorum ya. Bela mela olmayacak. Ya ben size bir şey demiyorum ya. Ben gidiyorum. Öf.
İnadı tuttu bir kere. Laf anlatmanın yolu yok keçiye. Keçi, keçi işte.
Orhan'ın adamı olduğuna emin misin?
He ya. Herifin kendi söyledi. Orhan'ı ipe götürecek kanıtlar varmış elinde. O kanıtları almak istersen bu kağıtta yazılı yere gidecekmişsin.
Bu gece mi?
Gece.
Oy. Aman. Ah. Ah. Oy. Ay kollarım koptu. Bu çiftliğin çamaşırları hiç bitmiyor. Yu yu kollarım koptu.
Bak hele, bu ilaç senin mi?
He. Yok değil. Ne ki o?
Bir de sana soruyorum işte.
Yok benim değil. Nerede buldun onu?
Misafir odasından çıktı.
He. Kız. En son o odada Orhan Bey kaldıydı. Onun olmazsın.
Ha.
Aman.
Neyse.
Mersi. Öyle mesudum ki Serap. Seninle burada olmaktan çok ama çok mutluyum.
Ben de öyle. Haklıymışsın. Bu tatil gerçekten de çok iyi geldi.
O halde bu hediyeyi bir kez daha reddedip beni kırmayacağını ümit ediyorum.
Çok zarif bir kolye. Teşekkür ederim.
Rica ederim.